Bugün karşınızda iyi bir haberle değilim tabii ki arkadaşlar. Evet, Supercell'in son dakika paylaşımını ben dün hem Instagram hem X hem de YouTube topluluk bölümünden paylaştım. Yeni zamlar geldi arkadaşlar. Şu an için oyunda muhtemelen aktif olarak olacak. Fakat işin ilginç tarafı, çok ince detay var arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken. O ince detayları da sizle konuşacağız. Yani dediğim gibi güzel bir haber değil tabii ki. Yani bu videoya bir like atın, kanala abone olun diyeceğim de şimdi bu üzüntülü haberi gördükten sonra insanın abone olsa da olmayacağı gelir. Öyle bir durumumuz var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki oyun içerisinde elmas alırken, Brawl Pass alırken para yatırıyoruz ve her şeyin şu an belli bir fiyatı var ya. İşte artık yani dün Supercell'in paylaşımına baktığımıza göre bu fiyatlarda bazı değişiklikler olacak. Ki zaten hem Instagram hem X hem de YouTube'dan bize abone olanlar varsa dünden satın alımlarını yapmışlardır diye düşünüyorum. Çünkü burada da baktığımıza göre hemen şu tarafta da gördüğünüz üzere onu, yani bugün bu fiyatlar artık biraz zamlı bir şekilde gelecek. Peki bu zamlar nasıl olacak? Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Size şunu da söyleyeyim. En çok zam alan, yani bakıyorum şuradan yıllara 2024, 2024, 2023 yılından beri en çok zam alan ülke bilin bakalım kim arkadaşlar? Tabii ki de biz. Yani bilenler bir like atıp kanala <laughs> abone olsunlar artık, ne diyeyim yani. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada Supercell diyor ki belirli bölgelerde uygulama içi satın alımlarda fiyat değişiklikleri olacak diyor. Peki bunlar neymiş? Şimdi şuraya baktığımız zaman oyun içi satın alımlarımızın fiyatları vergilerdeki ve döviz kurlarındaki değişikliklere bağlı olarak, bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Şimdi burada Türkiye %20 oranında artacak diyor ya, işte ince detay orada. Yani bu %20 olmayabilir. Neden olmayabilir biliyor musunuz? Şimdi birazdan açıklayacağım size. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki oyun içi satın alımlarımızın fiyatları vergilerdeki ve döviz kuru, zaten dolar arttıkça doğal olarak burada da bir zam gelmesi mümkündü. Fakat şöyle işin ilginç bir tarafı var. Yani Supercell bundan bir yıl önce falan şöyle bir şey söylemişti. Bölgesel fiyatlandırmaya gideceğiz demişti. Şimdi biz bölgesel fiyatlandırma beklerken Supercell tarafından böyle bir zam gelmesi doğal olarak bütün arkadaşlarımızı sinirlendirdi. Yani bölgesel bir fiyatlandırma yapacaksan yani yap işte de şu zamdan biz etkilenmeyelim. Yani onu da bir bize şöyle bir güzellik yapsaydı, ama bölgesel fiyatlandırmayla alakalı hiçbir şey yok. Belki arka planda çalışmalar devam ediyordu ama bu %20 oranındaki artış, ki bu %20 olmayabilir. Bak onu da söyleyeceğim şimdi size. Bu %20 oranındaki artışla beraber bölgesel fiyatlandırmaya gitsen ne olacak, gitmesen ne olacak artık bilmiyorum arkadaşlar. O konuda da ilerleyen zamanlarda abone olursanız herhangi bir bilgi geldiği zaman ben de sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada diyor ki fiyat değişiklikleri ülkeler arası fiyatların tutarlı olmasını sağlamak için kamuya açık döviz kuru bilgilerine göre yapılıyor. Yani ülkende dolar kuru neyse ben ona göre yaparım diyor. Yani senin dolar kurun buysa diyor sana %20 uygulamak zorundayım. Çünkü dolar artıyor kardeşim.
Senin paranın değeri kayboluyorsa dolar karşısında diyor, yapacak bir şey yok diyor. O yüzden bizim yapacağımız şey de %20'lik bir artış olacak diyor. Şimdi burada da diyor ki Polonya, Kolombiya'da oyun satın alım fiyatları güncel döviz kurlarını yansıtacak şekilde yaklaşık %15 ve %20 oranında düşecek. Bak, Polonya ve Kolombiya'da bu fiyatlar düşüyor. Demek ki onlarda dolar düşüyor. Dolar düştüğü için de bunlarda bir indirim oluyor. Yani sen Polonya'da yaşıyorsan veya Kolombiya'da yaşıyorsan %15 ve %20 oranında daha ucuz bir şekilde alacaksın artık bu ürünleri. Ama işin ilginç tarafı aşağı tarafta Türkiye ise diyor, Türkiye'de ise döviz kurlarına göre fiyat değişiklikleri %20 oranında artacak. Zaten ben Türkiye'de bir şeyin fiyatının düştüğünü görmedim abicim. Yani fiyatının düştüğünü görmedim. Hani ilk baktığım zaman tamam bazı ülkelerde düşecek, bazı ülkelerde artacak diyorlar ya. Yani Türkiye'de kesin yükselecektir ya artacaktır diye düşünürken zaten %20'lik bir artışı buradan net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi söz konusu döviz kuru değişiklikleri yalnızca Polonya zlotisi, Kolombiya pesosu, Türk lirası ile yapılan alışverişlerde geçerlidir diyor. Yani Polonya'nın para birimi zloty, Kolombiya'nın para birimi peso, Türkiye'nin para birimi Türk lira. Türk lirası bunlar alışveriş yaparsan değişecektir diyor. O zaman ben dolarla mı alışveriş yapmam lazım? O zaman daha ucuza gelecek yani. Ben dolarla alışveriş yapsam da Supercell Store'da falan acaba onu dolar yapsam yani çok bir az bir miktar etkilenmiş olacağım. Az bir miktar etkilenmeyeceğim tabii ki de yine biraz etkilenmiş olacağım. Dolarla da alsam Türk lirasına göre daha bir düşük alacağım ama arada artık 3-5 lira falan bir şey olur diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız vardı işte Hollanda'da, Belçika'da, işte Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız vardı. Bizde durumlar ne olacaktır diyor. İşte sadece burada yazan ülkeler var. Şimdi gelelim biz. Evet %20 oranında biz zamı aldık. Biz bu durumdan etkilendik ama şimdi can kardeşimiz Azerbaycan. Madem kardeşiz, biz etkilendik, siz de etkileneceksiniz muhabbetiyle beraber Azerbaycan'da artı 18, yani %18'lik bir artış olacak. Ama burada diyor ki arkadaşlar Azerbaycan, Peru, Nepal, Brezilya ve Surinam. Yani Azerbaycanlı kardeşlerim, sizdeki dolar kuruyla alakalı bir artış değil bu. Bu yerel vergi oranıyla alakalı. Yani hükümet bir vergiyi arttırıyorsa bu vergi arttığı için Azerbaycan'da %18'lik bir artışta tamamen bu vergiyle alakalı olarak bir artış var. Yani kardeşimiz bizi hiçbir şekilde yalnız bırakmadı. Biz onları hiçbir şekilde yalnız bırakmadık. Bu zam konusunda da bizi yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz can Azerbaycan. Azerbaycan'dan olan kardeşlerim de bir like atmayı unutmasınlar. Hala bakın şunu söyleyeyim size. Azerbaycanlı kardeşlerim geçen sene YouTube istatistiklerine baktığımız zaman Azerbaycanlılar ikinci sıradaydı. En çok takip edildiğimiz ülke ikinci sıradaydı. Şimdi Almanya Azerbaycan'ı geçti. Bu videoyu izleyen Azerbaycanlılar varsa eğer, Azerbaycanlı kardeşlerim varsa Yani Türkiye'nin yanında Azerbaycan olmalı. O yüzden abone olmayı unutmuyorsun. Evet, bu şekilde bir durumumuz var. Şimdi burada da diyor ki arkadaşlar 23 Ekim 2024 aşağıdaki fiyat değişiklikleri yürürlüğe girecektir diyor. Yani şimdi Gana'da oyunlarımızdaki oyun satın alım fiyatları son döviz kurlarını yansıtacak şekilde diyor %25 oranında artacak. Bu ayarlamalar yalnızca Gana serisi cinsinden satılan oyun satın alımlarda geçerlidir diyor. Bu 2024'ü kapsıyor ve bakın size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Türkiye ile alakalı burada çok ilginç bir durum var. Türkiye tam %75 ile, bakın burada neredeydi o? Şuraya bir bakmam gerekiyor. Evet. Şurada bakın. Burada diyor ki arkadaşlar. Neredeydi o? Şu, tam burada görüyorum. Evet. Mısır lirasında ortalama %75, Myanmar kıyatında %35, Türk lirasında ise %15 civarında artış yaşanıyor. Bak burada bir zam almışız. Burada bir zam al. Abi her yerde mi zam alıyoruz ya? Baksana Türkiye'de şurada %60 bir almışız. Bak en aşağı tarafta şurada %60'ı bir almışız. Görüyor musunuz? Daha sonra gelmişiz abi. Burada %15 almışız. Etti mi sana %75? Son olarak baktığımız zaman abi gerçekten bak şu an burayı incelediğimiz zaman en çok zam alan ülke sıralamasında şu an Supercell'de zirveyi bırakmıyoruz abicim. Şu an birinci sırada en çok zam alan ülke geçmiş yıllardan bugüne kadar Türkiye. Şimdi burada %20 diyor ya, kafa karıştıran konu ne biliyor musunuz? Tamam, Supercell bu fiyatları yerel vergilere göre, işte dolara göre arttırıyor ama Apple veya Google Play Store bunu nasıl yansıtacak? Çünkü örnek veriyorum şu an bizde dolar 40 liraysa Apple veya Google bunu 45'e sabitliyor ki uzun bir süre değişiklik olmasın diye. Örnek veriyorum bizde dolar 45 oldu, onlar 50'ye sabitliyor. Bakalım kaç liraya sabitlemişler? Şimdi sizlerle beraber onu görelim. Oyun içerisindeki fiyatlar değişmiş. An itibariyle oyunumuza bu şekilde bir giriş yaptık abicim. Orada bir 999 liralık bir teklifimiz vardı. Bakalım değişmiş mi? Hala bir değişiklik yok. Bak buradaki fiyatlarda bir değişiklik yok. Elmas fiyatları, aha elmasa bak değişmiş. Değişmiş. Nasıl değişmiş? Burada yaklaşık 1000 liralık bir zam gelmiş abi 2000 elmasa. Şuna bak, 170 elmas 479 lira olmuş. 170 elmas 479 lira 99 kuruş olmuş. Ya satın alım yapar mısınız bilmiyorum ama artık yaparsanız da bir kod Ömer yazarsanız bizi de desteklemiş olursunuz. Abi şunu söyleyeyim. Burada bunu biz YouTuber'lar bile almaya zorlanacakken yani sizin nasıl alabileceğiniz konusunda artık gerçekten çok zorlanacağınızı biliyorum. Biz de çok zorlanacağız arkadaşlar. Şimdi baktığın zaman 4799 TL. Yani bu dün böyle değildi. Bu fiyatlar artmış abiciğim. Yani net olarak artmış. 2000 elmas 4800 lira. Abi 4800 lira çok büyük para ya. Gerçekten büyük bir para. Yani 2000 elmasa 4800 lira verilir mi? Çok emin değilim. Brawl Pass'e bir bakacağım. Ben daha Brawl Pass'te almamıştım çünkü. Şuradan almaya kalkarsam 479 lira 99 kuruş.
Artmış. Değil mi? Yani Brawl Pass Plus artmış. Brawl Pass 279, 280. Yani burada bunlarda da bir artış var gibi görünüyor. Tabii ki buradaki görüşleri ya artmış diye tahmin ediyorum. Ben iki sezondur Brawl Pass almıyorum, açıkça söyleyeyim size. Unutuyorum yani, çok fazla oyuna sık sık giremediğim için ama gizemler de gelmediği için 480 liralık bir artış. Yani 480 liraya yükselmiş bir durumu burada görüyoruz arkadaşlar. Artık bu konudaki yorumlar tamamen size kalmış. Evet. Güzel bir video ile karşınızda olmadığımı biliyorum. Bundan sonraki videolarda umarım güzel bir videolarla karşınızda olurum. En azından gizemler dönsün de bari oyunun zevkini almaya başlayalım. Birçok arkadaşımızın olumsuz yorumlarını da gördüm ama yani şimdi şunu da diyemiyorum ki abi bu zamı Supercell yapıyor. Tamam, bu zamı Supercell yapıyor da şimdi yerel vergiler, dolar artıyor, şudur budur bilmem ne, bilmiyorum artık. Yani gerçekten kafa karışık, üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Diğer videolarda görüşene kadar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.